Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bizler çok şükür iyiyiz. Ee, şu an Zeyd Mirza ve babası uyuyor. Ben de hemen e, dünden kalan mutfağımı toparlayacağım. Ee, öyle yani evin temizliğine hemen başlamak istiyorum. İki bebişim uyanmadan. Ee, genelde zaten hep Zeyd Mirza uyuyunca böyle halletmeye çalışıyorum. Hani son, sonra onunla vakit geçirebilmek için. Öyle şimdi dedim hemen açılışı yapayım ve hemen işlerime koyayım. Ama sizlere büyük ihtimal çekmeyeceğim çünkü yavaş yavaş yapmam lazım. Ses gitmesin. O yüzden sonradan tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi oğluşumla birlikte gelen paketimi açacağım. Bu sabah geldi. Akşam oldu, daha açamadım. Ee, Shein'den birkaç bir şey sipariş verdim. Onları birlikte açalım. Değil mi oğlum? Bu arada Zeyd Mirza da daha yeni yemeğini yedi. Şöyle sandalyesinde otursun dedim yanımda. Birlikte açalım. Bakalım neler varmış oğlum. Umarım aldığım gibi güzel çıkmıştır. Çünkü çok da ucuz değildi yani. Hmm. Arkadaşlar ne aldım biliyor musunuz? Ee, yastık kılıfı aldım. Çünkü benimkilerden çok sıkıldım yani. İçim daralıyor artık. Hep aynı aynı. Vay vay vay. Bakayım hemen. Oo, çok güzel. Bakın. Şöyle yastık kılıfı aldım. Baya böyle kalın bir şey. Böyle bej krem tonlarında. Dört tane aldım. İki oraya, iki oraya düşündüm. O kahverengileri kaldırmayı düşünüyorum zaten. Ee, böyle açık renk daha güzel bence. Bir. Umarım eksik gelmedi. Hayır, iki. Üç. Ve dördüncüsü de burada. Birazdan hatta e, takarım. Ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun? Ters tutuyorsun anneciğim. Dur. Al. Böyle tut. Bak böyle daha iyi kaşırsın. Bırak bir. Al. Saldırıyor ya. Aynen, yastık kılıfları bunlar. Bunları birazdan deneyeceğim. Aa, buna çok seviniyorum. Meşhur terliklerimin beyaz rengi arkadaşlarım. Bakın. Çok güzel. Pofuduk pofuduk. Bayağı yumuşak ve güzel. Bunlar gerçekten çok kaliteli çıkıyor. Bakın bu bende var. Hep ayağımda her Allah'ın günü. Dedim artık bir değişiklik şart yani. Beyazını aldım bakın. Bayağı güzel. Çok beğendim. Hem de rengi falan çok hoş. Bembeyaz. Umarım kirletmem. Terliklerim. İnanamıyorum, ben şok. Bu ne? Zeyd bu ne? Arkadaşlar güya vazonun içine çiçek aldım.
Gelene bakar mısınız? <laughs> Ay inanmıyorum, beş euro yazıyordu. Bu ne? Aa, çok şaka. Gerçekten şaka. Bu kadar küçük olacağını tahmin etmezdim. Neyse, durun bir. Tek bir tane mi var kız? Şurada bir tane daha. Hayatımın şoku yani. Oğlum bu ne ya, minnak kadar. Bu ancak sana olur bu çiçekler. Al elinde tut gez. <laughs> Ben gözüne batar anneciğim. Arkadaşlar ya şu an gerçekten yani gülsem mi ağlasam mı bilemedim de. Güzeller ama çok küçükler. Şöyle durun bir. Ben şok yani. Bu ne kız? Bu ne? Bu ne? <laughs> Oğlum bu ne? Anneciğim. Hiç güzel değil. Bu ne ya? Bebek çiçeği. Diğeri de kesin küçücük çıkacak şimdi. Durun bakın. Var ya bu tür şeyleri böyle almayacaksın. Şöyle sayfalardan Allah'ım. İnanamıyorum. Resimlerde hiç öyle durmuyor gerçekten. Yine bu güzelmiş en azından. O, yani diğerine bakaraktan. Ama niye burası böyle? Neyse bu güzelmiş. <laughs> Bunu beğendim. Şükürler olsun bari bu iyi çıktı. Ya da bunu büyüğüne takarım. Yeşilleri de önüne koyarım. Çok göze batmaz o kadar. Boş durmaz. Aynen bunları bir açarım. Bir güzel, hatta deneyeceğim birazdan. Bakalım nasıl olacak. Onun dışında aa, bu gelmiş. Bunu e, annemlere kendimden götüreceğim. Mum yapacağız çünkü şu bubble e, mumlar oluyor ya, tanesi gerçekten on euro on beş euroya satıyorlar. Ben bu kılıfını iki euroya mı ne aldım? Shein'den mum yapacağız. Hatta annemlerde yapacağım. O yüzden oraya götüreceğim. Çünkü o da yapmak istiyordu. Onun dışında şöyle bir ışık aldım telefon için. Bakalım nasıl. Hmm. Telefona takılıyor. Şöyle ışık, yani böyle takıyorsunuz hani video çekerken falan ışıklı olsun diye. Ama şey pili yok şu an. Neyse buna pilini takarız. Buna henüz bir şey diyemeyeceğim. Oğlum bak annenin kılıfları da gelmiş. Al tut.
Bir de e, telefon kılıfı aldım. Aa, çok tatlıymış. Bakın. Şöyle lila ve üstünde papatya. Iy, ağzına alma. Pis o. Böyle lila papatyalı. Sonra bunu da çok severek aldım. Ne kız üstüme döktüm her şeyi. Bu arada Akif'in şeyini giydim. Ee, ceketini. Aa, bu çok güzel. Wow, bakın. Şeker gibi aynı. Bunu hemen takacağım. Çok güzel gerçekten. Bu ikisi. Aynen böyle arkadaşlar Shein alışverişim. Şimdi bir çöpleri hemen atayım. Ondan sonra cuma şey yapacağım. Şu e, şeyleri bir koyayım vazoya, çiçekleri. Kılıfları da takayım hani nasıl olacak. Bakalım, merak ettim gerçekten. Şöyle şunları atalım. Değil mi oğlum? İnşallah güzel olur. Sadece o yeşiller baya minnak çıktı ama yapacak bir şey yok. Değil mi bir tane? Al. Aşkım benim oğlum. Hmm. Sen balsın çocuk. Neyse arkadaşlar ben bir halledeyim şunları, sonra göstereceğim sonucu. Arkadaşlar e, yastık kılıflarını taktım. E, şöyle gözüküyor. E, yakından da göstereceğim. Çok beğendim kılıfları ama bence çok boş duruyor böyle. Bakın önce şunu şöyle göstereyim. Gayet güzel zaten böyle e, şeyleri çok seviyorum. Bence çok tarz duruyor. Böyle. E, dediğim gibi biraz boş duruyor ve şunlar şimdilik buraya attım da. Bakın bunlar da e, diğer e, kahverengilerin kılıfını çıkardım. Onları taktım bunun içinde şu an. Bunlar da böyle önüne koyup kapatmak istemiyorum. Arkaya koysam da bu büyük, o küçük. Bilmiyorum nasıl yapsam. Sizce nasıl yapayım? Tek beyazlı mı kullanayım yoksa böyle ikili mi? Aslında böyle kullanabilirim. Böyle çok boş duruyor çünkü. Aynen. Durun. Arkada tamam, arkada kaybolmadı. Ben sandım bu daha büyük diye gözükmez sandım da. Bu arkada olsun çünkü bu daha güzel olduğu için tabii ki de önde durur. Şöyle biraz sivri yapsak nasıl? Yani işte bir şekil. İkili, ikili herhalde daha iyi. Aynen, bence de ikili olsun. Ya da ne yaparım biliyor musunuz? Eğer hiç içime sinmezse e, şunları çekerim. Bu arkada kalır ve önüne şöyle e, Dört köşe şöyle hani buraya kadar gelen yastıklardan alırım uzunlamasına. Onlar da çok tarz duruyor. Annemde de var. Onlar da çok güzel olur aslında. Sonra kılıfına buna benzer bir şey alsam biraz farklısını. O zaman da çok güzel olur diye düşünüyorum. Ama şu anlık böyle kalsın bence. Çünkü dediğim gibi böyle çok boş yani. Çok çıplak duruyor gerçekten. O yüzden o diğerini de buraya koyacağım. Ee, böyle. Bu arada vazolar da arkadaşlar. Ee, şimdilik böyle. Maalesef <laughs> beklediğim gibi gelmedi. Pek içime sinmese de şu anlık bırakacağım böyle. Bu daha fazla açılmıyor. Yani daha çok olsaydı daha güzel durabilirdi. Sanırım sipariş veririm. Ama onun dışında şöyle yapraklarını sevdim yani. Ee, ay tüm bozdum. Görüyor musunuz? Aynen, olmadı sipariş veririm. Bunlar da sizce bunun içinde dursun mu? Küçük ya, pek de bozmadı aslında. Yani bunları düzelteceğim ama ayarlayamadım çünkü. Hmm. Aynen. Şunları bükmem lazım da bir beceremedim ki. Şöyle dursa. <laughs> Neyse bir şekilde halledeceğim. Bu da burada. Bunu şimdi burada kullanayım mı kullanmayayım mı bilemiyorum. Neyse şu anlık zaten köşede, köşeye koydum da ortaya mı alsam tekrar? Aynen ortaya alacağım da. O tülüm nerede benim kız? Dün kaldırdım öyle misafir varken. Yemek hani masa kurdum ya. Ama böyle de güzel. Şöyle bunları bir çekeyim. Aynen. Ama bunu düzelteceğim. <laughs> Çok kötü duruyor şu an eğri büğrü. Evet kızlar, ben bugün akşam yemeğine e, el yapımı, ev yapımı <laughs> şey yapacağım. E, pizza yapacağım. Hamurumu Thermomix'inde yoğuracağım. E, hemen başlatacağım. Çünkü bir saatte dinlenmesi lazım. Yavaş yavaş da acıkıyoruz. Bu arada Akif e, kuaföre gitti. Şimdi yoldaymış. Şimdi e, tamam başlayalım. Ben hemen malzemeleri bir çıkartayım. Şunu çekmem lazım. Un, sonra şeker, sonra maya, kuru maya ve yaş maya lazım tarife. Aynen bakın. Şimdi tam tarif vermeyeceğim çünkü Thermomix'in tarifi. Şimdi su ekle diyor. Su ekleyeceğim.
Aynen. Ölçüyor zaten. O biraz fazla. Birazcık fazla oldu. Tamam. Ein Teelöffel Zucker. Bir tatlı kaşığı şeker koyacağım. Bu arada ben tun fiş pizzasına bayılıyorum. Siz ne seviyorsunuz? Ben de tun, ton balığı yani ton balığı, mısır ve şey olması lazım, soğan olması lazım. Ona gerçekten e, bayılıyorum. yirmi gram. Bizimki on yedi gram bir şey olur mu? Olmaz bence. <laughs> Ha ya e, yaş maya ya kuru maya. Neyse yaş mayayı koyduk. Şimdi un ekleyeceğim. <laughs> Sanırım hepsini dökeceğim. Çok az kaldı içinde. Ee, sıvı yağ. Biraz fazla oldu sanki. Bir de tuz. Ama bu biraz az tuzlu oluyor, o yüzden ben yüzden fazla koyacağım. Şimdi bunu bir güzel yoğuracak. Bu arada Zeytin Mirza'nın sesi geliyor. Ben bir ona bakayım. İki dakika içinde yoğuruyor, sonra dinlenecek. Aynen. Ben şimdi e, pizzamın iç harcını hazırlayacağım. Ee, şey pizza da neredeyse zaten kabardı. Birazdan açarım onu. Hemen şu içini hazırlayayım. Ee, ben şeyli yapacağım. Ton balık kullanacağım. Mısır ve soğan karışımı. Bir de tabii baharatlarını. Onu hep böyle karıştırıyorum bir tabağın içine. Sonra daha kolay oluyor. Hani güzel baharatlayıp tadı daha iyi çıkıyor. Böyle tek tek üstüne koymuyorum ben. Şimdi bunları bir soyayım ben. Bu arada oğluşum da arkada. Mirzoş! Ne yapıyorsun? Selam ver bir. Uyuyacaktı ama uyumadı. O yüzden kaldırdım. Şimdi yanımda birazdan uyumak ister belki. Biraz dursun benim yanımda. Değil mi oğlum? Ne oldu? Anneye cevap mı veriyorsun? Abo! Abo bir de annesine cevap verirmiş ya bu. Bu nasıl bir böcek? He? Bu nasıl bir böcek?
Neyse bunu ıslatıp böyle üstüne mi yapıştırıyor?
Aynen.
Bunu çıkarmıyor mu?
Doch, äh, rausnehmen einfach und draufkleben. Akif Allah aşkına paket şeyle mi yapıştıracaksın?
Akif de kuaförden geldi arkadaşlar. Duşunu aldı. Şöyle burun bantları oluyor ya gözenekler için. <laughs> Onu yapıyor.
Yapışmıyor bu.
Aşkım ya ne demek yapışmıyor? Tam öyle işte.
Çıkaracak mı şimdi?
Evet.
Emin misin?
Evet. Yapıyordun ya zaten. Ama doğru mu yaptım abi?
Bilmiyorum ki. Herhalde doğru.
Ya ya stimmt schon. Hast du deine Nase angefeuchtet?
Ya.
Tamam.
I mean boy.
Oğlum. Bu arada karanlık ya. Qualität çok kötü. Kalite. Kalite. Kalite.
Gel bakalım oğlum.
<laughs> Aa, böyle kesmeyecektim.
Oy babası babası.
Uzunlamasına kesecektim. Şunu kestim böyle.
Anlamadım.
Neyse. Zeyt. Zeyt. Zeyt bebesi. <laughs> Bir de gı gı diyor. Bu soğan az mı acaba? Ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu? Sen benden konuşmak istiyorsun değil mi? Sen benden konuşmak istiyorsun değil mi? Duyuyor musunuz? Gı gı gı. Zeyt Mirza konuşuyor. Gı gı gı. Ne oldu bir tanem? Ne oldu aşkım benim? Ne oldu benim balım? Şunun suyunu dökeyim. Ne oldu benim kuşum? Hı? Ne oldu sana? Bu tabak küçük mü ne? Ay soğan gözümü yaktı. Vallahi gözümü yaktı. Anne. Anne. Bunu... Ay gözüm vallahi yanıyor şu an. Öyle böyle değil arkadaşlar. Oğlum gel gel gel. Karabiber. Kekik. Bu muydu? Aynen. Kekik, karabiber, vegeta. Ee, bir de sıvı yağ. Geçi bu sıvı yağ var şimdi ton balığın üstünde. Ya bu tabak da küçük mübarek. Neyse. İdare edeceğiz. Ekstradan yağ eklemeyeceğim çünkü bu ton balığı zaten kendi yağsının içindeydi. Şöyle baharatlıyorum. Ee, karabiber. Zevkinize göre. Anne. Ne bakıyorsun? Vegetamı doldurmam lazım şişesini de bu yeter şu anlık. Ben bunu böyle yapıp kaşıkla yemeyi de çok seviyorum. Çok lezzetli ya. Cidden. Bak esniyor şimdi de. Uyumadın esnersin işte böyle. Minnak baby'si. <laughs> Dur anne şunları hazırlasın. Götüreyim seni tekrar, bakalım uyuyacak mı? Aynen şöyle bakın karıştırdım. Sonra zaten gösteririm sizlere de. Değil mi oğlum? Hı? Gı. Gı. Evet arkadaşlar, Zeyd Mirza uyudu. Ee, şunu gördünüz zaten. Onun dışında e, böyle konserve e, domatesim bitmiş. Ben de böyle salçayla yaptım. Kekik, sıvı yağ falan karıştırdım. E, mozzarella peyniri ve hamurum. Sadece e, dört yüz gram yaptım. Yani yarım kilo neredeyse. Güzelce ne yumuşamış, kabarmış. Şimdi bunu e, açacağım. Sizlere de sonucu inşallah gösteririm. Böyle tam e, iki top çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi yani iki tepsilik. Ben böyle tepsime göre dört köşe yapıyorum pizzayı. Böyle yuvarlak tepsim yok. O yüzden böyle yaptım. Genelde zaten hep bu tepside yapıyorum. Şimdi işte sürdüm salçasını. Bundan ekleyeceğim. Bir de peynir. Ve şimdi sizlere bir sorum var. İki tane insan tipi vardır ve burada ayrılıyorlar. İlk başta bazıları peyniri serpiyor. Sosunu yaptıktan sonra üstüne de bunu koyuyor. Ve e, ikinci insan tipi de önce malzemesini koyuyor. Sonra peyniri üzerine serpiyor. Siz hangisisiniz merak ediyorum. Yorumlara yazın mutlaka. E, ben genelde peyniri üstte yapıyorum. Hani e, malzemesi hani yerken düşmesin diye mısırları. Çünkü ona sinir oluyorum. Ama e, peynir altta olunca da görüntü güzel oluyor bence. Hani üstte malzemesi gözükünce. E, öyle yorumlara yazın. Ama hep farklı yapıyorum. Bir peyniri önce döküyorum, bir malzemeyi. Şimdi şu an emin değilim nasıl yapsam ama göreceğiz. Bakalım, sürpriz olsun. <laughs> Evet, birinci pizzamız çıktı arkadaşlar. Bakın mis gibi kokuyor. Sıcacık. E, hemen diğerini de koydum. Bu da pişsin. E, burayı sileceğim. Ondan sonra zaten kolayla birlikte yeriz afiyetle. Kola da gerçekten yanına süper gider şimdi. Bayağı canım çekti. Oğlum. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Seni yerim. Arkadaşlar Aşk Mantık İntikamı izliyordum. Oğlum uyandı. Şimdi onunla ilgileneceğim. Karnını doyuracağım. Başka da bir şey yapmayız. Değil mi anneciğim? O yüzden videoyu artık burada kapatalım. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.